O bir vizesini aldığınız ya da almayı düşünüyorsunuz. Peki daha sonrasında Green Card alabilir misiniz? Amerika'da kalıcı oturuma geçip daha sonra vatandaşlık alabilir misiniz? Evet, on günde O bir vizesini anlatıyorum. Bugün ikinci gün. Green Card için çok fazla yol var. Herkes işte çekilişten falan çıkıyor diye düşünse de öyle değil. Özellikle O bir aldıysanız daha sonrasında E B bire mesela gidebilirsiniz. E B bir nedir? E B bir aslında yine Green Card türlerinden bir tanesi. O bir vizesinde sekiz kriter varken E B birde on kriter var ve bunlardan yine üç tanesini sağlamanız gerekiyor. Her ne kadar kriterler çok çok benzer olsa da E B bir almak tabii ki O bir almaktan birkaç tık daha zor olabiliyor. O yüzden de çok daha detaylı bir şekilde dosyaya çalışmanız lazım. Diğer bir yolda N I W olayı. Onda da Amerika Birleşik Devletleri'ne gerçekten katkı sağlayacak bir proje içerisinde olduğunuzu ya da o projeyi yönettiğinizi, bizzat o projeyi aslında lead ettiğinizi, liderlik ettiğinizi falan kanıtlamanız gerekiyor. O bir vizesine sahipseniz ya da olmak istiyorsanız zaten güçlü bir profiliniz vardır. Ama E B bir ya da N I W için biraz daha profili güçlendirmek gerekebilir. Bu yüzden de profesyonel bir destek almanızı ben tavsiye ederim. Dünya çapında genelde O bir'dan sonra en çok tavsiye edilen E B bir'dir. Bu tabii ki bazen politik sebeplerle, bazen de profillerin sebepleriyle değişebiliyor. O yüzden de ne yapmanız lazım? İyi bir şekilde kriterleri değerlendirin. Çünkü E B bir'da on tane kriter var. üç tanesi yine geçerli olması gerekiyor sizin için. Ama bizim tavsiyemiz en az dört beş kriteri güzelce doldurmak lazım ki iyi bir onay çıksın sonuçta. Green Card'ı alabilirsiniz. Evet, ikinci günde böyle bitti. Üçüncü günde devam ediyor olacağım sizin için O bir vizesini anlatmaya. Eğer sizin daha fazla sorunuz olursa lütfen özelden bana yazmayı unutmayın.